Son zamanlarda Brookhaven şehrinin gözü kulağı tek bir yerde. Tabii ki de Cumhurbaşkanlığı seçiminde. Lakin Brookhaven tarihinde daha önce hiç görülmeyen bir şey gerçekleşti. İki Cumhurbaşkanı adayımız da aynı sayıda oy aldı. Ondan dolayı oy kullanmaya geç gelen Pratik Oyun Bey oyunu kimden yana kullanırsa o kişi yeni Cumhurbaşkanımız olacaktır. Teşekkürler.
Ahmet Bey, bu sorun ne böyle ya? Biz kazanmamız gerekiyordu. Kuantum Partisi olarak Brookhaven'ın başkanı olacaktım ben. Ne demek bir kişi oy kullanmamış ya? Ne demek?
Ya yok yok, siz hiç merak etmeyin, bu pratik var ya o. Şimdi ona ben öyle bir oy kullanacağım ki elimde çok güzel şeyler var. Siz hiç merak etmeyin, yine kazanacağız.
Ya ben anlamam bak, kaç seçimdir uğraşıyoruz uğraşıyoruz. Mr. Brookhaven bunu görse kemikleri sızlar.
Hayır hayır, göreceksiniz, bu sefer kazanacağız.
Ben anlamam, o pratik midir, kratik midir? Git onu bul ve hemen bize oy verdir. Yoksa kovulursun.
He. Ha tamam tamam, benim elimde çok güzel şeyler var, şimdi gideceğim oy kullandıracağım onu.
Gerekirse tehdit et onu, ben anlamam. Çabuk hadi. Ah ah Mr. Brookhaven. Görseydin bunları var ya neler yapardın.
Sevgili kızım Dora, neden acaba biz adaylıkta bir türlü Cumhurbaşkanlığına gelemiyoruz kızım? He?
Başkanım hiç bilmiyorum ama bakın ben size söz verdim. Bu sefer bizim zamanımız. Biz olacağız eminim.
Geçen seçimlerde de öyle demiştin. Ya şu adamın adı neydi? Zıratik miydi neydi?
Pratik pratik.
Onu ikna et kızım. Hatta dur ben de geleyim. Onu ikna edelim. Derdi neyse verelim. Adam bize oyunu kullansın. Cumhurbaşkanı olalım biz. Tamam mı yavrum?
Efendim bakın bana güvenin. Ben o adamı bir şekilde ikna edeceğim. Biz olacağız bu sefer.
Vallahi senin aklınla geldik buralara. Başarırız diye düşünüyorum. Hadi yavaştan benim arabamı hazırla da gidelim.
Hop, hop. Karnım da acıktı. Karnım çok aç. Bunlar kim?
Kuantum Partisi, Kuantum Partisi,
Aa, ben oy kullanacağım.
Kuantum Partisi, Kuantum. Merhabalar efendim, siz neydi, zıratik olmalısınız.
Yok, ben pratiğim ya. Fakir pratik. Bu mahallede yaşıyorum çadırda. Siz kimsiniz?
Ha, efendim ben yeni Brookhaven Cumhurbaşkanı adayı Kübik. Bu arada oy vermemişsiniz galiba.
Aa evet. Oy vermeyi unutmuştum.
Biz de işte tam o yüzden geldik. Bizim partimiz güzeldir. Bizim partimiz güç verir. Bu yüzden lütfen oyunuzu bize verin.
Oyu vermem için benim bazı isteklerim var ama. Efendim görüyorsunuz çadırda yaşıyorum. Bir evim yok. Sokaklardayım. Üşüyorum.
Hey vatandaş, bak bak arkama bak. Oradaki ev artık senin bile senin. Anlıyor musun senin?
Benim mi?
Evet.
Olamaz. <chuckles>
Olabilir, git bak. Başkanım bu iş oldu oldu ha.
Oldu bence de. Bir eve kandırdık bunu. Oyunu bir güzel verirse Kuantum Partisi kazanır.
Kazandık.
Hadi bakalım devam edelim. Daha seçim bitmedi.
Burada mıymış bu pratiğin evi?
Evet başkanım, şu sağdaki ev gördüğünüz ev.
Ya bu çadırda yaşamıyor muydu ya?
Maalesef başkanım, Kuantum Partisi bizden önce gelmiş. Adama bunu vermişler.
Vay vay. Vay bu Kübik Hanım gerçekten işi iyi biliyor ya. Diyebileceğim bir şey yok.
Evet, başkanım, bu adamın gözünü iyice kandırmamız lazım.
<clears throat> Efendim canım. O iş bende, sen merak etme, ben hallediyorum.
Yerimiz daha yok.
<clears throat> Şu kapıyı çalayım. Evet.
Ah. Buyurun, kimsiniz?
Selamun aleyküm. Ben Ajans Partisi'nden geliyorum.
A,
İsmim Osman. Gerçekten yıllardır bu başkanlık için soyunmuş durumdayım.
e,
Hazırım. Vatandaşımın evine bir bakmak isterim. Bu ne durumdur? Anam bu ne durumdur? Bu ne fakirliktir? Bu ne içten bir evdir? Allah'ım evinde yok yok.
a,
Bu nasıl bir evdir? Ya anladığım kadarıyla kardeşim sen oyunu vermeyi unutmuşsun.
evet unuttum. <chuckles>
Ya kardeşim sen bizim partimize neden ajansın partisine oy vermedin ha? Bak eğer bize oy vereceğini bilseydik biz sana işini ayarlayacaktık. Sana birbirinden güzel hediyelerimiz olacaktı yani. İşin var mı oğlum?
İşim yok, işim yok. İş isterim.
İşin yok işte. Bak sana belediyeden çok güzel iş ayarlayacağım, tamam mı? Hiç merak etme.
Aa, güzelmiş.
Çok aşırı güzel bir iş. Bayılacaksın.
Tamam o zaman. Oyumu size veririm ben.
Ah, işte böyle. Ya ben seni gerçekten çok beğendim. Bu çocuk çok iyi ya. Dora Hanım, gördüğün gibi oyunu artık bize veriyormuş.
Evet efendim.
Adam itiraf etti. Ya gerçekten senin gibi vatandaşlarımız olduğu sürece artık bizim sırtımız yere gelmez yani. Teşekkür ederiz sana kardeşim. Görüşmek üzere. Tekrardan oy kullanmaya giderken bir kez daha uğrayacağız sana, tamam mı? Hadi kendine dikkat et.
E, başkanım, ben bir şey daha istesem.
He. Lan ne isteyeceksin ya? Ne oldu?
Benim arabam yok.
Araba... Ay, partinin bütçesi yeter mi Dora Hanım?
Efendim verelim verelim, ne olacak, bizde var da.
Bizde var mı? Ya şimdi kardeşim biz sana şöyle bir teklifte bulunalım. Bak gel. Gel.
Çok heyecanlandım efendim.
Ah. Gel beni takip et gel. Aha biz sana bu arabayı hediye ediyoruz. Aha bu araba senin artık.
Bunu mu benim? Kara şimşek gibi bu.
Evet. Kara şimşek al bak bin sür.
Oo.
Ehliyetin var mı?
Yok ama alırım.
Tamam bir şey olmaz, alırsın sen onu.
<chuckles>
Tamam bak oyun bize değil mi?
Oh, arabam oldu.
Bizi kandırmıyorsun değil mi? Oyun bize.
Yok yok, oyum size.
Tamam o zaman tamam, araba artık senindir. İşini de ben hallediyorum. Gel pazartesi başla, tamam mı?
Tamam başkanım, yaşasın.
Ya adam gel bir alnından öpeyim seni. Hadi görüşürüz canım benim. Doracığım buraya gel.
Arabamdan iner misiniz? Araba benim oldu.
Dora Hanım adam aynen Dora Hanım şimdi halkın önünde.
Değil mi başkanım?
Dora Hanım halkın önünde şimdi benim yürüdüğüm görülürse sıkıntı olur. Sizin sırtınıza bineyim.
Tamam efendim, hemen gelin.
Evet, Dora Hanım teşekkür ederim.
Ay.
Devam edelim.
Ay ay ay.
En büyük başkan, en büyük başkan.
Ay efendim.
Teşekkür ederim. Doracığım çabuk gidersen, ne kadar hızlı gidersen o kadar az taşıyacaksın beni ha. Çabuk. Heh.
Ay ay.
Ne demek bize oy vermiyor? Ben demedim mi bu adam bize oy verecek? Of! Evde verdik.
Yok yok.
Niye böyle yapıyor bu adam?
Başkanım şimdi şey yaparız biz gideriz ne istiyorsa veririz tamam. Bakarız.
Çabuk gidip o adamı ikna etmemiz gerekiyor. Başkan olacağım. Çabuk! Ah!
Ederiz. Hadi gidelim çabuk.
Kim bilir ne istiyor yine ya? Hadi.
Paramız bitti vallahi.
Oo, Kuantum Başkanım hoş geldiniz.
Efendim pek hoş gelmedik ama. Oy vereceğim dedin. Evde verdik. Niye hala oy vermiyorsun?
Düşünmeye başladım ben. Başka başka düşünmeye başladım. Yani bana büyük teklifler geliyor.
Ne demek?
Arabalar verildi, evler verildi.
Diğer parti.
Ben artık başka şeyler istemeye başladım. Eğer siz de bunları sağlarsanız neden olmasın?
Peki bakalım ne isteyeceksin? Söyle hadi.
Ben bir tane helikopter istiyorum.
Ne? Ay, yok artık ya.
Evet.
Yani
Yani siz bilirsiniz. Ben bir şey demeyeyim o zaman. Ben gideyim içeri.
dur dur dur, tamam tamam.
Heh.
Bizim şu seçim helikopterini getirsene ya. Mecbur vereceğiz. Yapacak bir şey yok.
Ya ne diyor bu ya? Bizim paramız bitti. Ben gideyim alayım geleyim hemen.
Çabuk çabuk.
Yani tartışacaksak hiç tartışmayalım.
Yok yok tamam, helikopterim var artık. Sen hiç merak etme o işi. Ama artık oyunu da ver yani. Bak ne istediysen verdik.
Aa, veririm tabii, helikopteri verin, hemen veririm. Hiç düşünmeyin.
Tamam getiriyorum, merak etme sen.
Oo, helikopterim oldu. <laughs> Bu benim değil mi artık?
Heh, al. Evet sizin bak artık bize oy verin bir zahmet.
Oo, en büyük başkanım benim. Hemen kalkayım. Oyun başkanım size. <laughs>
Oh be, en sonunda şu seçimi de kazandım.
Başkanım başkanım.
Ne oldu kızım?
Başkanım çabuk şuna bakın. Kuantum Partisi. Pratik Bey'e helikopter vermiş. Çabuk okuyun şunu.
Ne? Helikopterim, benim helikopterim yok. Oh, inanmıyorum.
Bilmiyorum.
Şuna bak, oyunun karşılığında Pratik Bey helikopter karşılığında oyunu sattı yazıyor. <gasps> Ana yavrum Dora, bu seçimler artık kritiğe girdi. O adam kesin onlara oy verecek. Bir şey yapmamız lazım.
Efendim.
Başka bir vaatte bulunmamız lazım. Adamın istediği başka bir şeyler olması lazım. Çabuk onun yanına gidelim kızım. Çabuk. Çabuk.
Hadi efendim hadi.
Arabamı hazırla. Arabam yok. Yürüyerek gidelim.
Tamam efendim.
Koş.
Gelin, gelin başkanım, omzuma gelin.
Koş. Yok. Koşacağım her türlü.
Tamam.
Ya da yoruldum, gel sırtına bineyim.
Gelin başkanım.
Devam et Dora.
Ay.
Ay.
Gidiyoruz başkanım. Koşturuyorum at gibi.
Süpersin. Sen muhteşemsin. Koş koş.
Ay.
Bak bizim verdiğimiz araba da orada duruyor. Heh, orada.
Ay ay düşeceğim şimdi.
Bir indir bir beni müsait bir yerde.
İnin inin başkanım inin.
<clears throat>
Ah, kapı çaldı. Oo, başkanım.
Pratik Bey, anladığımız kadarıyla size bir helikopter verilmiş.
Hoş geldiniz.
Yani helikoptere de oyunuzu satacak değilsiniz değil mi bu dönemde efendim ya?
Evet başkanım, evet. Helikopter verildi. Evim var artık. Çok rahat yaşıyorum da. Çok yalnızlık hissediyorum be başkanım.
Aa, yavrum yok mu senin şöyle bir yavuklu falan, gidip isteyeyim ben ya.
Evet.
Babasıyla konuşup ikna ederim bak, işin de var artık.
Evet. Çok heyecanlandım.
Ne oldu lan?
Başkanım.
He.
Başkanım, ben bir şey söylemek istiyorum.
Söyle bakalım.
Ben bu kıza aşık oldum.
Ne? Yardımcım Dora'ya aşık mı
Evet.
Ne?
oldun?
Evet. Onu bana verirseniz oyumu size vereceğim.
Lan o...
Başkanım.
Kızım Dora yoksa buraya kadar mıydı?
Başkanım. Başkanım. Hayır, buraya kadar değil. Tamam, evleneceğim. Ama sadece sizin için başkanım. Feda ediyorum kendimi. Olur.
Vay canım kızım benim. Muah, gurur duyuyorum seninle. Seçilir seçilmez merak etme. Sana da ev alacağız, araba alacağız.
Başkan oldu mu bu iş?
Olmuş olmuş. Allah kahretsin.
O
Oldu oldu.
Tamam.
çok mutluyum.
Hadi görüşürüz.
O zaman ben alayım bunu artık. Hadi gel.
Lan oğlum önce evlenin ondan sonra.
Başkanım.
Ha, evleneceğiz mi?
Ha, siz evlenmeye gidersiniz.
Ben de bir an önce
Hadi görüşürüz.
Başkanım nereye?
alayım diye istedim.
<laughs>
Başkan.
Hanım nerede benim kahvaltım ya? Getir artık ya.
Ay getirdim getirdim.
Of.
Allah Allah.
İyice yani hiç. Yavaşladın iyicene.
Tamam, yavaşlamışım.
Yam yam. Oh güzel değil ama neyse. Ya ben oy kullanacaktım değil mi bugün?
Evet evet, oy kullanacaksın. Hadi kalk. Allah Allah.
Tamam gideyim başkana oyumu atayım da.
Kalk. Unutma ha. Başka bir şey verme sakın.
Ha, tabii yok yok biliyorum ya.
Başkanımıza sadece.
O başkanı çok seviyorum. Gidiyorum ben. Oh gidelim şöyle.
Git.
Oh, gideyim şu oyumu atayım. <chuckles> Herkes beni bekliyor ümitle.
<laughs> Hani bize oy verecekti? Bizi sattı. Hain adam. Ev verdik, helikopter verdik. Yetmedi. <laughs>
Kandırdı bizi, kandırdı ya.
Neyse, yine de şu sonuçlara bakalım. Açıyorum şöyle.
Oh be. Açayım da şu güzel sonuçlara bakayım. <laughs> Zaten seçildik. <laughs> Şöyle para bile dağıtayım ya. Anam anam açıklanıyor sonuçlar. Anam sonuçlar açıklanıyor. Ha?
Bu ne lan?
Hayatım, neredesin? Aa, televizyon seyrediyormuş.
Buradayım. Evet.
Oyumu kullandım. <chuckles> Evet, Kuantum Partisi'ne oyumu attım.
Hı.
Oh.
Ne?
Ne oldu ki?
Kuantum Partisi'ne attın.
Evet.
Sen şaka mı yapıyorsun?
Hayır, niye şaka yapayım? Kuantum Partisi değil miydi?
Lan gerizekalı, biz Kuantum Partisi miyiz?
Evet, o.
O bizim karşı partimiz. Sen başkanı atacaktın hani.
Başkan, Kuantum.
Evet.
Aa, inanmıyorum.
Seni öldüreyim mi burada?
Hayır, hayır. Ne?
Öldüreyim mi?
Yok yok.
Şaka mı yapıyorsun sen?
Niye beni öldürüyorsun ya? Ne oldu ki? Mutlu mutlu yaşıyorduk.
Çık git buradan, çık git. Çok mutluymuş.
Nereye gidiyorum? Gitmiyorum.
Git.
<chuckles>
Git.
Ya gördün mü bak bu pratikte ne kadar iyi adammış. Gelmiş kalkmış bize oy vermiş ya. Sayesinde kazandık kazandık. Uhu! Yeni başkan, Kübik başkan.